Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün Çalışkan Yayınları'nın kitaplarını inceleyeceğiz. Özellikle Göster Kendini serisinde. Zorluk dereceli soru bankası Göster Kendini serisi, mantık ve muhakeme, grafik tablo yorumlama, analitik ve eleştirel düşünmenin yanında temel, orta, zirve sorularla desteklenmiş, M E B ve yeni sınav sistemine yüzde yüz uyumlu, video çözümü mevcut. Aynı zamanda akıllı tahta uygulamasına da evet kullanılabilecek bir kaynak. Çalışkan Yayınları'nın burada sosyal medya hesapları var kitabın arka yüzünde. Ve şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın sorular şöyle göster kendini kısmında yer alan sorular. Gerçekten kendinizi göstermeniz gerekiyor. Konu pekiştirme ile alakalı sorular. Konuyu pekiştirmeden göster kendine geçemiyorsunuz. Ve sıralama konu pekiştirme ile göster kendini ile peş peşe geliyor sevgili arkadaşlar. Konu pekiştirme önemli biliyorsunuz. Konuyu pekiştirmeden yeni nesile geçemiyoruz sevgili arkadaşlar. Göster kendini matematik zorluk derecesi soru bankasını öneririm. Çalışkan Yayınlarını. beşinci sınıf. Şimdi altı ile devam ediyorum. altıncı sınıfta da sevgili arkadaşlar mantık ve muhakeme, grafik tablo yorumlama, analitik ve eleştirel düşünme, temel orta zirve sorularla sınav sistemine yüzde yüz uyumlu bir kitap. Bakın burada bir etkinlik sayfamız var. Etkinlik sayfamızdan sonra konu pekiştirme, evet iki tane testimiz var. Hatta üç oldu. Devam ediyoruz ve sonra göster kendini yeni nesil sorularla artık tanışmanız gerekiyor. Ve bu kaynak sizin için uygun. Peki sevgili arkadaşlar yedinci sınıfıyla devam etmek istiyorum. Mantık, muhakeme, grafik tablo yorumlama, analitik ve eleştirel düşünme zaten kitabın ana fikri oluşturulmasında e, önemli noktaları taşıyor. Temel orta zirve sorular var ve yeni sınav sistemine yine yüzde yüz uyumlu. Şimdi burada da bakmak istiyorum. Konu şurada verilmiş. Konu pekiştirme testi. Arkasından evet bir test daha ve derken yeni nesil ile tanıştıran göster kendini soruları mevcut. sekizinci sınıfa geldiğimizde sevgili arkadaşlar yine zorluk dereceli bir soru bankası bu. Mantık ve muhakeme, grafik tablo yorumlama, analitik ve eleştirel düşünme var. Hemen şöyle açıyorum. Şuradan göstermek istiyorum. Hemen hemen küçük başlıklara ayrılmış her konunun konu pekiştirme testi ile Bakın konu pekiştirme testi var. Konu pekiştirme testiyle göster kendini soruları tamamıyla yeni nesil sınav sorularına uygun ve ardından sevgili arkadaşım iki tane üniteyi içeren ünite değerlendirme testi var. Kitapta özellikle hepsinde bir, bir defa söylemek istediğim için şimdi söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, gözü yoracak bir baskı yok. Tamamıyla göz rahatlığı hedeflenmiş ve sorular arasındaki boşluk benim önemsediğim boşluk. Mutlaka e, bir boşluk olmalı rahat bir şekilde çözebilmeniz ve göz yorgunluğu olmaması için. Yani daha gidip komşu sorunun boşluğundan borç almamanız gerekiyor. Evet, göster kendini matematik zorluk dereceli soru bankası sekiz, yedi, altı ve beşinci sınıflar için önerebileceğimiz kaynaklar sevgili arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.